Pazarda fiyatlar ne durumda onu soruyorum.
Sabah açtım tezgah oturuyorum. Alan yok, satan yok.
Alım gücü nasıl bu hafta?
Alım gücü çok zor milletin. Nasıl alsın? on lira emekli maaşı, on beş lira ev kirası. Kuru kuru ekmek yese gene geçinemez. Belli değil mi bu? En düşük kafanı sokmayacağın ev sekiz on lira. Emekli maaşı on lira adamın. Tamam ben de emekliyim. Haydi buralarda neyi kötü idare ediyoruz evdam kendimizin. Ben kendimden fazla o garibenleri düşünüyorum.
Ee, peki sen bir üretici olarak üretirken zorlanıyor musun?
Hem ne demek? Para kazanmıyor üretici. Bir litre mazot kırk beş lira nasıl kazansın? İki sefer traktörün deposunu doldurdum mu on lira. İşte emeklinin maaşı. Tüketici zorlanıyor yani. Alamıyor. Ben çok veriyorum. iki yüz elli üç yüz gram barbun alan oluyor. üç yüz gram barbun bir kişiyi doyurmaz. yirmi liralık böğürülce alıyor. yirmi liralık böğürülce bir tabak gelmez ki. Ama mecbur alıyor. üç tane domates koyuyor yeter diye bu kadar alacak. Yani bu, bu durumlara düştük.
Pazarda fiyatlar nasıl? Neler alabildiniz ya da alabildiniz mi?
Çok yüksek değil fiyatlar ama milletin alım gücü düşük olduğu için mecburen tezgah tezgah dolaşıyorlar. E, Yine de iyi ya, fena değil.
Bu hafta iyi diyorsun.
İyi.
Pahalı. Çok pahalı. Hiçbir şeyin yanına varılmıyor.
Kaç lira bütçeyle çıktınız?
Vallahi bin lirayı geçiyor. Yani o yeri geldiği zaman da yetmiyor. Zaten bir peynirle bir yoğurdun yetiyor.
Liraya
Diyeceğim bu kadar.